Ne zaman evimi sattım, akrabam da çoğaldı, ailem de çoğaldı, hepsi çoğaldı.
Para var, para var biliyorlar değil mi?
Evet.
He. Devam et. Ersin'e ne dedin? Ersin'e onu anlat.
<laughs> Yiyecekse Cüneyt yesin dedim.
Bunu cani gönülden mi söyledin? Doğru.
Vallahi öyle dedim. Ha böyle oturuyordum. Ne zaman evimi sattım, akrabam da çoğaldı, ailem de çoğaldı, hepsi çoğaldı.
Para var, para var biliyorlar değil mi?
Evet.
He. Devam et. Ersin'e ne dedin? Ersin'e onu anlat.
<laughs> Yiyecekse Cüneyt yesin dedim.
Bunu cani gönülden mi söyledin? Doğru.
Vallahi öyle dedim. Ha böyle oturuyordum. Ne zaman evimi sattım, akrabam da çoğaldı, ailem de çoğaldı, hepsi çoğaldı.
Para var, para var biliyorlar değil mi?
Evet.
He. Devam et. Ersin'e ne dedin? Ersin'e onu anlat.
<laughs> Yiyecekse Cüneyt yesin dedim.
Bunu cani gönülden mi söyledin? Doğru.
Vallahi öyle dedim. Ha böyle oturuyordum.